Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, işte yeni bir dünya açtım. Diğer Minecraft'ın birinci bölümü kötü olmuştu. Onu attım YouTube'a ama sileceğim. Bunu atacağım. Ee, bir de bazı arkadaşlarım demişti ki e, Game Mode'dan yaptın. Ondan sonra ben dedim tamam görürsünüz falan. Öyle yaptım işte. Ne zamandır video gelmiyordu. Aksilik çıktı. Ee, özel. Şimdi ağaç toplamaya gidiyoruz. Şansa çöl biyomunda spawn olduk. İlk başta bir ağaç toplamamız lazım. Biliyorsunuzdur. Zaten şu taşları çok seviyorum. Ama almayacağım. Mağaraya gireyim mi? Ya da girmeyeyim ya. İnşallah kasmıyordur şu an. Fazla kastığını görmedim bilgisayarımda. İnşallah videoda da kasmaz. Siz izlerken. Bakayım burada bir, bir iki tane ağaç var mı? Yok. Şimdi nasıl, neler yapacağız bilmiyorum. Çoklu oyuncuda da oynayacağım. Merak etmeyin. Keşke şeyde de olsaydık. Ormanlık bir yerde. Ee, daha iyi olurdu benim için. Şimdi akşama kadar Minecraft akşama kadar oraya gideriz. Of, canım sıkılıyor şu an. Sizin de inşallah canınız sıkılmıyordur. Çok değişik değişik girişler var, merak ediyorum. Ondan bakıyorum. Heh, şu şunlar kavaklar tarla için önemli olacak. Ondan şunları alayım. <clears throat> Şöyle gidelim.
Minecraft'ta her şeyi birlikte öğreneceğiz. Birlikte yapacağız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Birinci bölüm sadece ooo daha yok. Birinci bölüm sadece böyle ağaç toplayacağız. Böyle bir iki etrafa bakacağız. İkinci bölümde ise güzelce başlayacağız. Çabucak acıkıyoruz, ondan koşmuyorum. Biraz koşayım. Çok güzel yerler var ya. Çok değişik. Dur şöyle çıkalım. Of ya. Ne zamandır böyle bakmıyordum YouTube'a, kanalıma. Aa abi. Sandım bitti. Ee, ne yapacağız şimdi biz? Her neyse, ne yapalım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur ya. Of. Şimdi zor durumda kaldım. Abi bu nedir ya? Her yer çöl. Kumdan başka hiçbir şey yok. Uf. Hadi yürü ya. Abi kötü oldu bu video. Çok kötü oldu. Şu an moralim bozuldu. Nereden bulacağım böyle ağaçlık yeri? Ya bir harita, bir, bir şey olsa. Böyle bir bir ev gibi bir şey vardı ya. İçinden böyle diamond çıkıyordu, zümrüt çıkıyordu. Zümrütlerle ne yapılıyor ben hiçbir şey bilmiyorum zümrütle ilgili. Elmas çok değerli. Elmas da çok zor bulunuyor. Bildiğiniz üzere.
Kim gidecek ya? Videoyu durdursam mı? Arkadaşlar ben ulaştıktan sonra e, şey açacağım videoyu. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar bulduk. Şu an çok mutluyum. Şimdi kendimi doyurdum. Hah. Tamam. Gel bakayım buraya Joje. Gel buraya gel gel. Bildiğiniz üzere açlıktan ölüyordum. Aldık işte şöyle. Gidelim. Şunu da alalım. Ondan sonra da ağaç kesimlerine başlayabiliriz. Bu video çok kötü oldu biliyorum. Ama kusura bakmayın lütfen. Ölür müsün? Heh, sağ ol. Şöyle alalım. Şimdi başlıyoruz. Sen ölmek mi istiyorsun çocuk? Odunla kafana vururum senin. Hah. Oğlum neden böyle oluyor ya? Ay lag var lan. Allah Allah. Ha tamam. Ay ne oluyor ya? Hı, bilgisayar kendine geldi. Allah Allah. Üf. Hele şükür. Alıyoruz yavaş yavaş. Şu an moralim yerime geldi. Çünkü şöyle ağaçlık yer bulduk. Çünkü çok bol ağaçlar var. Buralarda bir yerlerde yapacağım evimi. Neden böyle kasıyor ben anlayamadım. Hah, kasmıyor artık. Oh be.
Of ya hadi. Ha tamam. Şu çöl yerinde spawn olmasaydık çok iyi olurdu. Abi bu neden böyle geliyor ya tekrar? Allah Allah. Gıcık kaptım ha. Nerede düştü o da? Ha tamam burada. Gerçekten çok sinir oldum. Ya gelsin. Şimdi sinir etti beni.